Arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün biz pasta yaptık.
Ne? En kolay pasta yapacağız değil mi anneciğim? Hemen 5-10 dakikada hazır olacak.
Tabii arkadaşlar 5 gün gittim okula artık.
Ha, Yusuf da okula başladı.
Evet.
Onu söylüyor size arkadaşlar.
Sen biliyor musunuz?
Kakaolu petibör bisküvimiz var arkadaşlar. 3 paket. Sonunda bakalım ne kadar kullanacağız. Çünkü tepsimiz büyük olduğu için.
Evet.
Sizin ufaksa 2 paket de yeterli olur.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Ben hazır puding kullandım arkadaşlar, vanilyalı. Muzlu da çok yakışır. Evde muhallebi de yapabilirsiniz. Hepsi de olur. Şimdi Yusuf bisküvitleri ıslatıp koyarken tepsiye <laughs> ben de muhallebi hazırlayayım.
Öğretmenim. Ay pardon öğretmenim demişim anne.
Söyle anneciğim.
Anne. Biliyor musun arkadaşlar? Biz bugün okulda adam yaptık.
Ha evet.
Çöp adam.
Ha, yaparken anlat, anlat anneciğim sen.
Çöp adam yaptık.
Burada bir su bardağı sütümüz var arkadaşlar. Bak anneciğim sen bunu yapacaksın.
Çöp adamımı getireyim mi?
Böyle ıslatacağız.
Çöp adamımı getireyim mi?
Ellerimizi yıkadık. Getir anneciğim istiyorsan.
Tamam.
Böyle sıra sıra tepsiye yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Getireyim ben.
Hemen aniden bir misafirimiz gelse hemen yapabileceğimiz en kolay pasta.
Evet arkadaşlar.
Ve kakaolu bisküvi de çok güzel oluyor.
Evet.
Merhaba.
Ben o zaman ilk başlıyorum.
Öyle mi? Sen Yusuf'un dostu musun?
Evet.
İsmin ne senin peki? Tanışalım biz.
Benim adım Pamuk Şeker.
Pamuk şeker mi?
Evet.
Çöm adam ne adamdı? Bu aslında başka bir şey değil miydi? Pek pamuk şekere benzemiyorsunuz ama siz.
Yok ya. Yusuf arkadaşım koydu adımı.
Ya Yusuf arkadaşın mı koydu? Yusuf seviyor musun?
Evet.
Tamam. Hadi biz pasta yapıyoruz.
Siz ne yapıyorsunuz?
Pasta yapmaya devam edelim. Yusuf da yapsın.
Siz ne yapıyorsunuz şimdi bana?
Arkadaşlar böyle ıslatıp ıslatıp bisküvitleri hemen sıralayalım.
<laughs> O kadar bir şey yapmış ya.
Değil mi anneciğim? Hepsini sırakladık ilk katına.
Evet. Havadan çarpıyor.
Hemen pudingimiz de pişti.
<laughs> Vallahi bakalım ki lan.
Hemen böyle kaç kat yapalım? 3 kat da çok güzel olur arkadaşlar. Ama bizim tepsimiz büyük olduğu için <laughs> 2 kat yapacağız değil mi anneciğim?
Oo, mangal yapıyor. Mangal yapıyoruz, mangal. Dumanlar çıkıyor.
Mangal mı istedi anneciğim canın yoksa duman çıkınca?
Vay. Vay vay, mangala bak sen.
Anneciğim.
Mangal, mangal. Mangal dumanlar çıkıyor. Oh, oh. Ben yapayım.
Ben yapayım mı anneciğim? Ver ben yapayım.
Ben yapayım.
Yerleştirelim.
Annem.
Evet.
Bizim tepsimiz büyük geldi biraz ya. Hadi anneciğim. Biraz arkadaşlar Hindistan cevizi yapıyorum arasına. Çok güzel oluyor. Muhallebimizin üstüne. Çok güzel koktu değil mi annem? Çok güzel oldu. Bu kadar yeterli. Şimdi ilk katını yapmaya başladı Yusuf. Yine hafif ıslatıyor üstünden arkadaşlar. Yusuf da gördüğünüz gibi. Çevir annem. Çok tutmana gerek yok öyle. Heh. Evet tam yeterli. Yeterli bebeğim. Bebeğim yeterli. Evet. Aferin benim oğluma.
Şimdi onu. Ne bunu da bir tane daha.
Al anneciğim.
Sağ ol anne. <laughs>
Hemen geri kalan pudingimizi de dökelim üstüne. Yeterli anneciğim, yeterli.
Ay damladı.
Olsun. Bitti değil mi anneciğim?
Evet. Ben yaptım.
Son katını da püskevit yaptık. En üstüne muhallebisini döktük arkadaşlar. Söylediğim gibi ister muhallebi yapın evde, ister puding. Ama puding yaparsanız arkadaşlar, biz gibi büyük tepsiye yaparsanız mutlaka 2 paket kullanın. Ve Yusuf da süsledi.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Aa, bu arada unuttuk tabii, üstüne ne yaptık anneciğim? En son olarak kalan püskevitlerimizi ister robotta ister elimizle toz haline getirdik arkadaşlar.
Evet. Evet.
Gördüğünüz gibi üstüne serptik. Sonra Yusuf da süsledi.
Evet.
Şimdi dolapta dinleniyor. Sonra tadım kısmına geçeceğiz.
Evet. Evet.
Bir iki saat dolapta dinlendirelim. Yusuf çok acıkmış ya. Sıra geldi tadım kısmına. Dolapta beklettik arkadaşlar.
Ben
Canım bir benim de anneciğim ne yapıyor da? <laughs> Bakın arkadaşlar, çok güzel.
çok güzelmiş.
Bakın. Çok güzel değil mi anneciğim?
Evet.
Bu arada biz poğaça da yaptık tabii, onu çekmeyi unutmuşuz ya. Bir dahaki sefere çekelim. Bakın arkadaşlar, poğaçamız da çok güzel oldu. En kolay poğaça. Bir dahaki videomuzda çekelim inşallah. Yusuf da çok acıktı. Önce onu yedi. Ben de tadına bakayım.
Bu da çok güzel olmuş ya.
Bence de.
Hadi güzel yapıyormuş.
Oh, afiyet olsun anneciğim. Yanında da çay.
Bunu direkt bir yere gelmedi.
Hı?
Bunu direkt gelmedi.
Hindistan cevizi çok yakışmış arkadaşlar arasına. Dur anneciğim, öyle yapma bir tanem. Hı, dikkatli ol. Hı.
Bölüyorum anne.
Ters tutun çatalı da. Hı. Mutlaka
5 puan, 5 puan yedim.
10 oluyor. Teşekkür ederim anneciğim. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.